Bugün sizlerle eğlencesine oyun oynayacağız. Video çekeceğim yani. Hemen şunları da alalım. Burada değil. Şu ispileri. Dur. İspiler şu. İspiler çok güzel değil. XP. XP kasacağım. Kasacağım. XP kasacağım. Yani neyse kasacağım. Ben game mode'danmış. Şunu geri koy. Game mode'u kapatmayı unuttum. Arkadaşlar videoyu kapatabilirim. Evet arkadaşlar geldim. Başlamış. Hayır başlamış. Evet arkadaşlar çok uzun sürdü. Çok az sürdü arkadaşlar. Şunu evet, ben bunu niye çıkartıyorum? Ben bunu niye çıkartıyorum yani? Koy. Fakir gibi dolaşma. Ya niye birli birli veriyorsun? Ne birli birli vermesene. Yok. Golden Apple almayacağım. Golden Apple bize yaramıyor. Ya bu niye böyle oluyor ya? Yanlış yapıyorum. Şuraya da Golden Apple alacağım yani. Önce ismimiz bir şey olmaz. Diğer bölümde basarız arkadaşlar. Dur. Her kaplıyor yer kaplıyor. Şu oklada kim diyoruz? Şunu koyacağım ya. Çok sinir. Elimizde de gezeriz yani. Ay. Seçim almadım. Hadi. Hadi. Heh. Arkadaşlar ona basmadan alırsak daha iyidir. Ya ben bunları çıkartınca sinir oluyorum ya. Arkadaşlar gerçekten sinir oluyorum yani. Ya yeniden çıktı.
Ben şuna girdim. Ha. Şöyle silahımı alayım. Arkadaşlar siz kesin diyorsunuz ki bunları game mode'dan yaptım. Az önce game mode'da olduğum için video kapattım, yeni geldim. Buraları da böyle yapmışım. Zengin gözükmek için. Oo. Arkadaşlar bunu niye yaptınız derken ben düşmeyeyim diye yaptım. O giriyoruz. Hayır. Ödüm koptu. Girmek istemiyorum. Girmek istemiyorum. Girmek istemiyorum. Asla. Asla. Orada ya gaz vardı. Uf. Gazın lavını atabiliyorsa kendisine arkadaşlar kılıçla onu yazabilir. Bilmiyoruz. Ben bilmiyorum. İşte arkadaşlar gazla her şeyi elimizde her şeyle alevini fırlatabiliyorsak onu yazın yani. Uf, ben deneyeceğim arkadaşlar. Ya denemeyeceğim ya da. Siz yazarsınız da. Uf, girsem. Ya, Pigmenlere hiç dalaşmayacağım. Pigmenlerin arkadaşları. Samsung. Lan Emre, lan git, öküz müsün? Ödüm koptu. Zombi Pac-Man. Ben Pac-Man diyelim. Lan <laughs> Magma küplerin babası. Yani annesi. Gitti ya. Gelin lan. Lan bunlar alevde yanmıyor la. Lan bunlar öküz mü? Nedirsiniz lan? Nedirsiniz lan? Siz bana mı karşı çıkıyorsunuz? Siz bana mı karşı çıkıyorsunuz? Lan git lan. Git lan. Sen öküz müsün? Sen öküz müsün lan? Devli. Bir de bunlar saldırıyor. Küçükler hiçbir şey yapmıyor. Küçükler de mi yoksa saldırıyor?
Küçükler yapamıyor ya. Lan yapıyorlar. Kim vuruyor? Ya bunlar mı vuruyor? Bunlar küçükleri zaten vuruyormuş. Bana vuruyor. Canım gidiyor. Eksik yapıyor. Ha, şu özellik. Ya bu şunu at ya. Hiç de güzel değil. Gelin lan, gelin lan. Yiyorsa gelin lan. Yiyorsa gelin. Yiyorsa gelin. Yiyorsa gelin. Yiyorsa gelin. Hadi yiyorsa gelin. Yiyorsa gelin. Ben Nether'a gitmekte hassızlık oldum. Hassızlık oldu. Buraya kim yapmışsa merdiven, çok teşekkür ederim. Nether'da böyle şeyler oluyor. Aynen. Şuna kazmak isterim ama kazmak istemiyorum. Keşke buraya da koysaydım. Koymayacağım ya da. Burada koymayayım. Oo, bir sürü. Ben buraya kim kırmış? Evet, tamam kırmış sandım. Üf. En de şurada. Arkadaşlar mavi yaptım ki şuraları şey belli olsun diye. Arkadaşlar buraya birisi girdiğinde hemen F. Ben burayı kapatacağım akşam olduğunda. Elimi gelip soymasınlar. Arkadaşlar şey ben Baran'la oynadığımda Baran bu yatakta şey yiyecek, ben de bunda. Üf, çok karışık. İki tane. Şunu vuracak, şunu al. Bunu şuraya al. Şunu, ha, tamam. Hı. Of. Arkadaşlar video beğendiyseniz abone beğenmeyi unutmayın. Like attığınızı hissediyorum. Atarsınız umarım. Güle güle.